Kıymetli başkanlarım, değerli meclis üyelerimiz, Büyükşehir Belediye Meclis toplantımıza hoş geldiniz. Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi beş yılı Ekim ayı toplantısının ikinci birleşimin birinci oturumunu yeterli çoğunluğumuz olduğundan dolayı açıyorum. Gündemimizde bugün dört gündem maddemiz var. Dört gündem maddesinin görüşülüp karara bağlanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul. Evet, gündemimizin birinci maddesi. Buyurun.
Melikgazi Belediyesi'nin beş yüz milyon T L ek bütçe talebi hususunda hazırlanan Plan ve Bütçe Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporuyla ilgili görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddemiz.
Toplu taşıma ücret tarifesinde güncelleme yapılması talebi hususunda hazırlanan Plan ve Bütçe Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Akkışla, Bünyan, Develi, Felahiye, Tomarza, Sarıoğlan, Sarız, Yahyalı, Yeşilhisar, Pınarbaşı ve Özvatan ilçelerinde ücretli öğretmen kadrosunda görev yapan öğretmenler için indirimli kart tahsis edilmesi ve uygulama esaslarının belirlenmesi talebi hususunda hazırlanan Plan ve Bütçe Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, raporla ilgili görüş belirtmek isteyen olmadığına göre raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, böylelikle gündem maddelerimiz tamamlanmış oluyor. Teşekkür ediyorum.